Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere laptop önerilerine devam edecektim. Fakat laptop önerilerine devam etmeden önce bir mühendisin laptopunda hangi özellikler olması gerekiyor? Çünkü oyun bilgisayarlarına genellikle biz e, kanalda hep önem gösteriyoruz. Burada bir mühendislik laptoplarına e, önerilerinde bulunacaktım. Fakat onlarda iş birazcık daha farklı. Ekran kartından daha önemli işlemcinin çekirdek sayısına falan yöneliyor. Bunlardan bu videoda birazcık bahsetmek istiyorum. Kısaca bu videoda bahsedip diğer mühendislik e, laptop önerilerinde ise bu videoya link vermeyi daha uygun buldum. Çünkü her mühendislik laptop önerilerinde bunlardan her seferinde teker teker bahsetmek yerine bir defa bu videoda bahsedip o videolarda her seferinde buraya yollamak daha o videoları kısa yapar, daha öz yapar. Öncelikle çoğu mühendis olarak Computer Aided Design denilen bu C A D programlarını vesaire kullanıyorsunuz. Bunlarda üç D üzerine gerçekten de birazcık bir şey var fakat neredeyse tamamı işlemci üzerinden e, bu üç D çizimleri yapıyor. Zaten Intel Graphics'te ekran kartı olarak kullanılması gerektiği zamanlarda yeterli kalıyor. Harici ekran kartını hiçbir zaman kullanmıyor bile diyebiliriz bu programlar. En özellikle şu MATLAB ve S A P iki bin çok abartılan programlar. Sırf onlar için güçlü bilgisayarlar alınıyor mühendisliğe geçildiğinde fakat bununla alakası yok. Core iki Duo yedi sekiz sene öncesinin laptopları bile bunları açabilecek güçte fakat günümüzde de biraz da adapte olmak açısından, çünkü o laptoplarda bu programlar açılsa bile Chrome gibi uygulamalar açılmıyor. Öyle bir orantısızlık var. O yüzden yeni bilgisayar alacaklara yeni önerilerde bulunacağız bu seride. Laptop önerileri bire kartlarda ulaşabilirsiniz. ikiye e, mühendislik bilgisayarı olarak devam edeceğim. İlk oyun bilgisayarlarıydı. Şimdi peki bu programları açmak için dediğim gibi ekran kartı fazla kullanılmıyor. Peki işlemcilerde ne gibi durumlar var? İşlemcilerde daha önce işlemci nedir videosunu izlemediyseniz onu da kartlara koyacağım. Onları da izleyebilirsiniz. İşlemcilerde çekirdek denilen şeyler vardır ve bu çekirdekler özellikle elektrik mühendisleri ve bilgisayar mühendisleri olayı çok iyi bileceklerdir. Gelen verileri işlerler ve öbür taraftan da çıkartırlar. Yani iki çekirdek aynı anda iki tane iş yapar. İki çekirdek iki thread demek, iki gerçek iki sanal çekirdek demektir. Dört çekirdek gibi çalışır. Onların bütün ayrıntılarını o videoda anlatmıştım. Bu videoyu hiç onun için uzatmaya gerek yok. Ayrıntısını öğrenmek istiyorsanız o videoya gidebilirsiniz. Mühendislik programların hepsi o yüzden çekirdeğe bakarlar. Oyun bilgisayarlarında çoğu oyun tek çekirdekte çalışır. Mühendislik laptoplarında ise tam zıttı. Bütün programlar çok çekirdekte çalışmaya yönelik yapılmıştır. O yüzden i üç bilgisayarları bir kere kenara tamamen atacaksınız. Fakat yeni nesil laptoplarda zaten iki bin lira altı önerilerimde göreceksiniz. Artık i üçlere gideceğiz. Onlarda hem iki çekirdek var hem hyperthreading var. Gayet canavar gibi laptoplar. Onlara da iki bin lira altı önerilerini de zaten önereceğim. Fakat eski zamanın Core iki Duo'larıyla da eşdeğer, hatta daha da güçsüz kalan i üçleri de kullanmaya gerek yok. O eski laptopları kullanmaya gerek yok. Yeni alınacaksa i üç, bütçede yoksa alınabilir. Fakat bütçe varsa bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Orada i beş ve i yedilerden çok güzel önerilerde bulunacağım. Onun haricinde ekran kartı kullanan çok çok az uygulama var. Bazı uygulamalarda ise özellikle AutoCAD'deydi sanırsam. G P U Acceleration denilen bir şey var. Özellikle video montajla uğraşanlar bunun ne olduğunu bilirler. Ee, işlemcinin yanında ekran kartının çekirdeklerini de kullanmak, aynı anda yani çok daha fazla işi yapmak. Bazı programlarda böyle destek var. Onlar için de zaten harici ekran kartı olan laptoplarda bir güç artışı yaşanır. Fakat Laptoplardaki ekran kartları hiçbir zaman tam istediğimiz noktaya ulaşamıyorlar. Tam istediğimiz noktaya yaklaşanlar ise zaten sekiz bin liralara, yedi bin liralara, en azından böyle en mütevazileri beş bin liralara çıkıyor. Yani dediğim gibi ekran kartı için çok fazla önemli değil. İşlemci çok çok fazla önemli. İşlemcinin çekirdeği çok fazla önemli. Fakat en önemli nokta U serisi işlemcilerde i yedi de olsa, i beş de olsa, i üç de olsa hepsi berbat. Ama hepsi de e, bu demin bahsettiğim programların her birini çok çok rahat açıyor. Ama aralarında i yedisi daha iyidir, i beş daha iyidir, i üç daha iyidir ayrımı çok fazla yapılamıyor. Özellikle i beşlerle i yediler arasında neredeyse hiçbir fark yok. Çünkü i yedinin U serileri de iki çekirdek, iki ger- e, sanal çekirdek, iki gerçek, iki sanal anlamında. i beşin de U serileri yine aynı şekilde iki gerçek, iki sanal. E, bu noktada da e, masa üstündeki o sekiz çekirdek ve dört çekirdek ayrımı ortadan kalkıyor. Laptoplarda ikisi de dört çekirdeğe düşüyorlar. İkisi de zaten gigahertz olarak da yaklaşık hızlarda buluyorlar. Üzerine Turbo Boost'a girdiğinde zaten i beşlerle bütün işinizi görmüş oluyorsunuz. Aralarında bir e, çok büyük bir fark olmuyor. Yani ekran kartı çok fazla önemli değil fakat harici bir tane mutlaka olsun. İşlemcilerde ise U serisi i beşlerle U serisi i yediler arasında çok büyük fark yok. Fakat H Q serisi bir i beş canavar gibidir. Fiyat da zaten iki bin dört yüzlerden başlar sanırsam. Bir tane M S I modeli vardı. Doları durduramıyoruz. O yüzden onun da fiyatı belki de iki bin altı yüz lira çıkmıştır. üç bin lira altında bir tek o var H Q serisi bulunan. İşlemci nedir videosunda bu H Q, U serisi, M serisi, M Q serisi vesaire hepsinden bahsettim. O direkt gerçek dört çekirdek. iki sanal, iki gerçek vesaire değil. Direkt gerçek dört çekirdek. Ve şu anda da videoda görüntü kaydının alınmadığını fark ettiğim anda hızlıca bitirmeyi isteği de geldi. Zaten videoda yeterince uzamış. Ee, bu videoya büyük ihtimalle arka planı sadece önümdeki notları e, koyarak bir arka plan oluşturacağım. İşlemcinin yanında diğer önemli unsurumuz da belleklerin hızlı olması. Bellek nedir? Bir RAM, iki depolama alanı, ikisi de bellektir. RAM miktarınız dört gigabayt olursa mühendislik uygulamalarında kanser olursunuz. O yüzden en azından sekiz gigabayt olması gerekiyor ya da bir laptopu dört gigabayt olarak çok ucuza bir fiyata alıp yaklaşık yüz lira bir bütçeyle de diğer dört gigabaytı kendiniz takabilirsiniz. Benim önereceğim laptopların neredeyse hepsinde ikinci RAM slotu boşta oluyor. Zaten bunları da size videolarda bahsedeceğim, hangisinin boşta hangisinin e, tek slotta çalıştığını. Diğer depolama alanından bahsedersek de bir S S D laptopunuzda olması sizi çok çok daha ileri götürür. Uygulama açılmaları saniyelerin altına iner. Yani gözünüzü açıp kapayıncaya kadar programınız açılmış olur. Bir şey build edeceksiniz, tıkladığınız anda build edilmiş olur. Laptopu açıp kapamayı sadece on saniyenin altında gerçekleştirebilirsiniz. S S D'nin bu tarz diğer laptoplara göre, diğer normal hard disk kullanan laptoplara göre gözle görülür bir dört kat, beş kat, en azından bir üç katlık hız artışı gerçekten yaşatır. Ama S S D laptoplar tabii ki de üç bin lira ve üzerinde başladığı için, hatta üç bin beş yüz bile diyebiliriz buna. Normal bir laptop alıp S S D'yi kendiniz takmanızı yine daha mantıklı bir çözüm yolu olarak e, gösterilebilir. Fakat her mühendis de laptop söküp takması bilmediğinden direkt e, fahiş bir fiyat verip de S S D'li bir laptop alması da yine onun için de mantıklı olabilir. Bu videoda görüntü olmadı. Onu da zaten videonun sonunda fark ettim. Hatanın nedenini de fark ettim. Onu da çözdüm. Diğer videolarda bu sorunu bir daha yaşamayacağız. Bu video birazcık böyle yazık olmuş gibi oldu ama yine de e, umarım yararlı olmuştur. Aklınızda soru işaretleri varsa yorumlar kısmına atabilirsiniz ya da hemen açıklama kısmında bulunan Facebook grubumuza katılıp sorularınızı orada sorabilirsiniz. Yine önümdeki notları güzel bir makale haline getirip P C yardımcısı nokta com'da paylaşacağım. Onun da linkini aşağıda bulabilirsiniz. Sitede e, herhangi bir virüs, virüs vesaire yok. Zaten reklam bile yok. Kendime ait bir site. Birkaç arkadaş ortak bir sitemiz. Paylaşılabilecek en uygun ortam orası diye düşünüp oraya bir makale yazacağım. Videoda arada bir kartların yerini göstermişim ama sağ üstte kalıyor. Eğer e, kartları tıklayacaksanız da sağ üstte tıklayıp işlemci nedir videosuna vesaire ulaşabilirsiniz. Abone ol butonları da şu anda yine gösteremediğim bir şekilde ortada çıkıyor. İki adet de video çıkıyor. İlginizi çeken varsa onlara da devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.